Hayat aynı, yaşamlarımız farklı. Doğa aynı, renklerimiz farklı. Sene aynı, mazimiz farklı. Malzeme aynı, lezzetlerimiz farklı. Gece aynı, şafağımız farklı. Deniz aynı, mavimiz farklı. Dünya aynı, Türkiye farklı. Cevaplar ülkesidir Türkiye. Burada bulabilirsin kendini. Fark edersin yenilendiğini. Ya da burada, burada da. Miras yapılar gösterirken yansımalarını, çıkartır seni aramaya lezzet turları. Kaybolduğun doğada kendini duyarsın. Serinlediğin mavilerin kuytularında unutulur tüm kaygıların. Çünkü kendini bulmanın en rahat yoludur bu topraklar. Hiç kaybolmamak üzere. Yeter ki yola çıkmayı, yeni yaşamlar keşfetmeyi, yani aramayı iste. Cevaplar seni bekliyor. Dünya Turizm Günü kutlu olsun.